Bekir Madan 36 yaşında. Uzun süredir Çorum Belediyesi Engelli Eğitim Merkezi'ne devam ediyor. Doğuştan kas hastalığı nedeniyle yürüme, konuşma ve hareket etme konusunda engelli olan Bekir Madan, başkalarının yardımıyla tekerlekli sandalye üzerinde hayatını sürdürüyor. Ağır engelli olmasına rağmen hayata sımsıkı sarılan Bekir Madan, çabasıyla görenleri kendisine hayran bırakıyor. Engelli Eğitim Merkezi'nde çeşitli kurslara ve aktivitelere katılan Bekir Madan'ın sanat ve edebiyat alanındaki yeteneği de burada keşfedildi. Kas hastalığından dolayı yürüyemediği gibi kollarını ve hareketlerini de kontrol etmekte güçlük çeken Bekir Madan için özel bir bilgisayar oluşturuldu. Bekir Madan aklından geçen şiirleri bilgisayar programıyla yazıya dökmeye başladı. Zahmetli olsa da pes etmeyerek tam 36 şiire imza attı. Çorum Belediyesi Engelli Eğitim Merkezi öğretmeni Emine Doğan merkezde sosyal, kültürel ve mesleki kurslar verildiğini belirtti. Bekir Madan'ın bedensel engelliler için üretilen H-Switch'le bilgisayar kullanabildiğini ifade eden Doğan, Bekir bilgisayar kullanarak çok başarılı işlere imza attı dedi.
Bekir'le 3 yıl önce tanıştık. Ben bu kuruma 3 yıl önce başladım ama bunun öncesinde Çorum Halk Eğitim Merkezi'nde 17 yıldır bu işi yapmaktayım.
Peki Bekir'in ne tür özellikleri var? Bilgisayarda neler yapabiliyor Bekir?
Bekir için şunu söyleyebilirim. Tüm insanlar başka bir teknik kullanıyor. Bekir ve Bekir'in fiziksel engeline sahip olan insanlar farklı bir teknikle bilgisayar kullanıyorlar. Bizim burada Hide Switch denilen bir cihazımız var. Bekir bilgisayar kullanmayı bu cihazla gerçekleştiriyor. Örneğin normal bir birey A harfine basmak için klavyeyi kullanırken Bekir burada önce klavye fonksiyonunu açıyor. İsterseniz birlikte bakalım. Klavye fonksiyonundan A harfini bekliyor ve sistem ona geldiğinde basıyor. A harfine geldiği zaman tekrar tıklama işlemi gerçekleştiriyor. Yani sizin bir tuşa basmanız için bastığınızda gerçekleşen eylemi Bekir burada 5 kez tıklayarak gerçekleştiriyor. Ama bu fonksiyonu kullanarak çok büyük başarılara imza attı kendisi. Okula hiç gitmedi. Daha sonradan açık öğretim sistemiyle okumaya başladı. Ortaokul ve lise eğitiminden sonra üniversite eğitimine başladı. Şu an üniversite Sosyal Hizmetler 1. sınıfta okuyor. Online olarak burada çoğu zaman derslerini takip ediyor. Şiirler yazıyor. 30'un üzerinde şiiri var. Tiyatro yazıyor. Yazmış olduğu bir tiyatroyu Engelli Eğitim Merkezi'nin öğrencileri tarafından sahnelendi ve çok beğeni aldı. Aynı zamanda son dönemlerde bir hobi oluştu. YouTube sayfası açtı. Şimdi kendisi görmüş olduğunuz gibi videolar oluşturuyor, montaj yapıyor.
Şiirlerini YouTube sayfasında yayınlıyor. Birçok insanın hiçbir engeli olmamasına rağmen teknolojiyi kullanmamasına karşı Bekir teknolojinin bütün fırsatlarından yararlanabiliyor. Örneğin burada 15 Temmuz şehitleri için yazmış olduğu bir şiirin montajlamasını gerçekleştiriyor. Görmüş olduğunuz gibi bir bayrak ve sela ile başlayacak kurgusu. Daha sonra Bekir, istersen tek vatan tek millet kısmına videomuzu bir çalıştıralım ve örneğini gösterelim. Mesela montajladığı bir videodan görüntüler. Burada Bekir'in şiirinin girmesini kurguluyoruz. İnşallah 15 Temmuz'da YouTube sayfamızda olacak. Bekir Madan'ı takip edelim lütfen.
Çorum Belediyesi Engelli Eğitim Merkezi sorumlusu Mustafa Yüzgenç, eğitimler sırasında Bekir Madan'ın edebiyata olan yeteneğini keşfettiklerini söyledi. Yüzgenç şiirler ve yazılar yazıyor. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın desteklediği bir proje kapsamında tiyatro oyunu yazdı. Biz bu oyunu 3 defa sahneledik dedi.
Bekir buraya açıldığı günden beri gelen öğrenci kardeşimiz. Ben de yaklaşık bir 6 ay sonra burada çalışmaya başladım. O zamandan beri kendisiyle tanışıklığımız var. Bekir serebral palsisi olan hastalığı olan bir kardeşimiz. Yani kas hastalığı olan, istemsiz kas hareketleri sergileyen bir kardeşimiz. Bekir'le biz burada çeşitli sınıflarımızda, seramik sınıfında çalışmalarda bulunduk, spor sınıfında çalışmalarda bulunduk. En son bilgisayar sınıfında da denemeye başladık. Ve burada High Switch denilen bir aletle yazı yazmaya başladık ve Bekir'in içerisinde bir edebiyat tutkusu olduğunu, bir yeteneği olduğunu keşfettik. Kendisi bayağı bir şiir yazıyor, düz yazılar yazıyor. 2015 yılında Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın desteklemiş olduğu bir projede bir tiyatro metnini yazmasını istedik ve o yazılan tiyatro metnini de biz sahneledik. Çok güzel bir program oldu. Yaklaşık 3 farklı yerde de sahneleme şansı bulduk.
Bekir'in şiirleri meşhur. O konuda ne diyeceksin?
Evet. Bekir bizim elimizde aslında bizim için çok büyük bir kaynak, maden diyebilirim yani tam anlamıyla. Çünkü biz Bekir'e şöyle diyoruz. Anneler Günü'yle ilgili bir program yapacağız Bekir. Bekir hemen çıkartıyor bir şiir, ortaya koyuyor. Atıyoruz işte Çanakkale Destanı ile ilgili bir program yapacağız. Bekir, programda eksiklik var, orayı tamamlar mısınız diyoruz. Bekir orayı hemen tamamlıyor. Ve bazen şunu da yapıyoruz. Bekir'e diyoruz ki Bekir, bir ay sonra bir programımız var. Yani atıyorum işte Engelliler Haftası ile ilgili bir programımız var. Bekir bize bir yazı lazım, bir şiir lazım. Hocam hazırda yok ama inşallah yetiştiririm diyor ve bunu gerçekten başarıyor. 2 yıl önce ya da 3 yıl önce, Bekir yanlışım varsa düzelsin ama bir Anneler Günü programıydı. Kına eğlencesi de yaptık biz çocuklarımızı, engelli çocuklarımızı bir günlük kınaya, asker şeyine gönderdiğimizde, asker kınasında. O zaman da istediğimizde Bekir hemen hızlıca bize bir şiir yazıp, yani asker türküsü tarzında böyle bir şiir yazıp vermişti. Bekir kendini geliştirmeye devam ediyor. Çok iştahlı ve bizi hani doğru kelimeyi seçmek manasında zorluyor. Yani nasıl zorluyor? Bekir ilk öğretimden başladık. Biz şu an Bekir'i üniversiteye kadar getirdik, okuyor ve her aşamasında yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şu an mesela açık öğretimden sosyal hizmet bölümü okuyor. Birinci sınıfı da başarıyla bitirdi. Onun yanı sıra bilgisayar sınıfında işte bilgisayar öğretmenimizle birlikte neler yapabiliriz'i keşfederken işte video montaj yapabildiğini keşfettik. Kendisinin yapmış olduğu bir şiiri biz yine burada hocalarımızla birlikte, öğrenci kardeşlerimizle seslendirmiştik. Bunu dedik ki orada yola çıkaraktan Bekir bunu o zaman sen kendin de yayınla. Hani biz kendi sayfalarımızda yayınlıyoruz ama sen de yayınla dedik ve buradan Bekir Madan adına YouTube'da bir sayfa açtık kendisinin ismine. Orada videolar paylaşıyor. Şimdi de yeni videolar yapabilmek adına da bu alanda da uzmanlaşmaya çalışıyor.
Bekir Madan'ın şiirleri ise yine kendisi gibi engelli olan arkadaşları tarafından seslendiriliyor. Bu şiirlerden birisi olan 15 Temmuz şiirini de engelli Arap Murat Akkoyunlu, Çorum Web TV takipçileri için 15 Temmuz Şehitler Müzesi'nde okudu.
2016 Temmuz ayında namertler çıkmış aslan avına. Maskeleri düşüp yüzleri çıkınca indirdi tokatı yüce milletim. Milletin üstüne tankları sürdüler. Millet meclisine bomba attılar. Kendilerini milletten büyük saydılar. Aldılar cevabı yüce milletim. Ses geldi, yiğitler çıktı meydana. Elleriyle dur dedi koca tanklara. Kim karşı koyacakmış canım vatana, cihana Türk budur dedi milletim. Halk için yoldayız, hakkı severiz. Boş tehditlere de güler geçeriz. Eğilirsek yalnız secde ederiz. Böyledir sevdası yüce milletim. Vatan millet bizim derdimiz ancak. Hainler var idi, her dem olacak. Bize lazım erler dimdik duracak. Onlar da bizde vardı yüce milletim.
Biliriz ki Türkiye pusu kurulmaz, ihaneti sevmez, yanına koymaz. Ayağa kalkarsa artık oturmaz, ininizde boğar sizi milletim. İman ile vatan bağımız bizim, İnsanı yaşatmak sevdamız bizim. Yüce Yaradan'a duamız bizim, ebedi yaşasın yüce milletim.